Herkese merhabalar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün karamelli yalancı tavuk göğsü yapacağım. Malzemelerimiz şöyle 125 gram tereyağı veya margarini tenceremize koyalım. Yağımız eridikten sonra bir su bardağı unumuz var, onu ekleyeceğiz. Evet, yağımız eridi. Evet, yağımız eridi. Şimdi bir su bardağı dolu dolu un var. Bardak ölçüm 200 milimlik. Unumuza 1-2 dakika kadar kavuracağız. Un kokusu çıkana kadar. Çiğ kokusu. Evet, unumuz kavruldu. Şimdi 1 litre sütümüz var. 1 litre sütümüzü dökelim. Şöyle sürekli karıştıralım. Topak olsa da önemli değil. Miksere çırpacağız mikserle. Evet, sütümüz kaynamaya başladı. Unumuz tamamen dağıldı. Şimdi bir su bardağından bir parmak eksik şekerim var. Şekeri de ilave edelim. Karıştıra karıştıra muhallebimizi pişireceğiz. Evet arkadaşlar, muhallebimiz pişti. Şöyle karıştıralım. Şimdi bir tane vanilya var. Onu ekleyelim. Ocağımızın altını kapatalım. Muhallebimizi 3-4 dakika kadar mikserden çırpacağız. Evet, şimdi muhallebimizi 2-3 dakika kadar mikserden çırpalım. Evet, muhallebimizi çırptık. Ben fazla göstermedim, fazla ses olmasın diye. Şimdi burada borcamımız var. Borcamımı ıslattım. Suyunu süzdürdüm ve muhallebimizi tepsiye dökelim. Evet, muhallebimizi tepsiye döktük. Şimdi soğutalım. Burada da karamel sosu için ocağa yaktım tavaya. Şöyle yarım su bardağından bir parmak eksik şekeri şöyle tavaya koyalım. Isıttığımız tavaya. Kaşık sürmeden karamelize olmasını bekleyeceğiz. Şimdi burada da nişastasını hazırlayalım karamelin. Şöyle bir yemek kaşığı dolu dolu nişasta var. Mısır veya buğday fark etmez. Şöyle bir su bardağı suyla nişastamızı açalım. Şeker tamamen karamelize olduktan sonra onun üzerine dökeceğiz. Evet, şekerimiz eridi. Şimdi burada yarım su bardağı su var. Suyumuzu, şekerimizi ilave edelim.
Topaklansın, hiç sorun değil. Şimdi eriyecektir. Evet, şekerimiz eridi. Burada hazırladığımız nişastalı suyumuzu şöyle bir karıştıralım. Onu da tavamıza koyalım. Şekerin üzerine. Şöyle karamelimizi karıştıra karıştıra pişirelim. Karamelimiz pişti. Şöyle. Şimdi altını kapatalım. Evet, şimdi karamelimizi soğuyan muhallebimize şöyle her yerine gezdirelim. Ve bir spatula yardımıyla her yere gezdirelim. Evet arkadaşlar, tatlımız hazır. Soğuduktan sonra servis yapabiliriz. Çok basit ve kolay bir tatlı. Evet, tatlımız soğudu. Şimdi kıvamına bakalım. Evet, kıvamı da çok güzel olmuş. Deneyen herkese afiyet olsun.